Sevgili genç dostum, YouTube'a böyle nitelikli kaliteli içerik üretmenin zaman ve emek gerektirdiğini unutmazsan çok mutlu olurum. Bildirimleri açarak, beğenerek ve abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyor ve değer veriyorum. Herkese başarılar diliyorum. Bana bir iyilik yapın. Beğen düğmesine basın, abone olun ve bildirimleri açın. Soru 1. Öğrenmenin tanımını yaparak bir örnekle açıklayınız. Cevap 1. Öğrenme, tekrar ve yaşantı sonucu davranışlarda gözlenen oldukça kalıcı değişikliklerdir. Çiğdem'in okula gitmesi, okuması ve yazması. Soru 2. Sınıfta doğru cevaplayamadığı sorudan sonra öğretmeni tarafından düşük not verilen Atlas, aynı öğretmenin derslerindeki etkinliklerde gönüllü katılımcı olmaktan ve cevabını bildiği sorularda bile söz almaktan çekinmeye başlamıştır. Bu olayda Atlas'ın çekingenliğine neden olan öğrenme türünün adı nedir? Cevap 2. Edimsel koşullanma yoluyla öğrenme. Soru 3. Araba kullanmak, yüzmek bu tür öğrenmelere örnek verilebilir. Bu davranışların öğrenilmesinin her aşamasında bilişsel süreçler aktif olarak çalışmaktadır ve hangi hareketlerin işe yaradığı zihinsel olarak fark edilir. Bu parçada hakkında açıklama yapılan öğrenme türünün adı nedir? Cevap 3. Psikomotor öğrenme soru. 4. 13 yaşındaki Aytaç, soyut problemlerin çözümünü öğrenebilirken 7 yaşındaki kardeşi Burak öğrenememektedir. Bu durum öğrenmeyi etkileyen faktörlerden hangisini işaret eder? Cevap 4. Olgunlaşma soru 5. Petek fizik dersinden hoşlanmamaktadır. Bir hafta sonra gireceği sınavı ile ilgili babasına konuyu çalışsam da anlamıyorum. Bu yüzden başarılı olacağımı hiç zannetmiyorum demiştir. Bir hafta süresince fizik sınavına çalışmamış ve sonuçta başarılı olamamıştır. Sınav sonucunu soran babasına zayıf not aldığını söyledikten sonra zaten sonucun böyle olacağını sana söylemiştim demiştir. Bu olay öğrenme kavramlarından hangisiyle açıklanabilir? Cevap 5. Öğrenilmiş çaresizlik. Soru 6. Uzun süreli bellek sadece doğrudan depolanmış olan bilgilerden oluşmaz. Uzun süreli belleğin daha büyük bir kısmı çıkarsanan bilgidir. Uzun süreli bellekte çıkarsamaya dayanan bilgiye örnek veriniz. Cevap 6. Diş fırçasıyla oyuncak bebek saçının taranabilmesi. Soru 7. Görsel hafızasının daha iyi olduğunu bilen Gülsüm, kavram haritalarını ve görsel materyalleri kullanarak daha kolay öğrendiğini keşfetmiştir. Bu örnek öğrenme stratejilerinin hangi kavramı anlatır? Cevap 7. Yürütücü biliş. Bireyin kendi bilişsel süreçleriyle ilgili bilgisidir. Bana bir iyilik yapın. Beğen düğmesine basın, abone olun ve bildirimleri açın.
Soru 8. Platon'un "Konuşma insanın aklını kullanma sanatıdır" sözünü açıklayınız. Cevap C. İnsan diliyle düşünür, düşünceyle konuşur. Soru 9. Zeka, Terman'a göre soyut düşünebilme gücüdür. Üst düzey zeka göstergesine somut bir örnek yazınız. Cevap 9. Matematiksel formüllerin öğrenilmesi. Soru 10. Freud'un psikoanalitik kişilik kuramında 3 temel kavram vardır. Bu 3 temel kavramın adlarını yazınız. Cevap 10. İd, ego, süperego. Soru 11. Ünlü futbolcu Zinedine Zidane'ın "Futbol oynayacak ayakkabım olmadığı için çok ağlamıştım. Ta ki bir gün ayağını kaybeden birinin benim attığım gole sevindiği ana şahit olana kadar" sözü psikolojide hangi savunma mekanizmasına örnek olarak verilebilir? Cevap 10. 1. Polyannacılık. Bir olaydan mutluluk verecek bir sonuç çıkarmak. Soru 12. Nişanlısı tarafından terk edilen bireyin "Bana zaten uygun değildi, boyuma göre bir insan mı yok" demesi savunma mekanizmalarından hangisine örnektir? Cevap 12. Mantığa bürüme. Soru 13. Yaramazlık yaptığı için ceza alan bir çocuk oyuncaklarıyla oynarken onlara zarar vermektedir. Çocuğun bu davranışı savunma mekanizmalarından hangisine örnek verilebilir? Cevap 13. Yön değiştirme. Soru 14. Dişçiden korkan birinin dişlerini tedavi ettirmek için aldığı doktor randevusunu unutması savunma mekanizmalarından hangisiyle açıklanabilir? Cevap 14. Bastırma. Soru 15. Sözel ve sayısal alanda başarılı olamayan bireyin spor alanında büyük başarılar elde etmesi aşağıdaki savunma mekanizmalarından hangisini örneklendirir? Cevap 15. Ödünleme telafi. Soru 16. Obsesyon düşüncede ortaya çıkan, kişinin istek ve iradesi dışında sık sık yinelenen, tedirginlik yaratan ve kaygı düzeyini yükselten düşüncelerdir. Obsesyona örnek yazınız. Cevap 16. Paraya ya da herhangi bir eşyaya dokunduğunda elinin kirlendiğini düşünmek. Soru 17. Bu tür bir bozukluk durumunda kişinin duygu durumu maniden taşkınlık, depresyona çökkünlük aşırı iki uç arasında değişir. Manik durumda kişi aşırı mutlu, konuşkan, umursamaz, enerjik ve hareketlidir. Sonrasında ise kişi birdenbire çöküntü, üzüntü ve umutsuzluk dönemi olan depresif döneme geçer. Bu parçada ifade edilen bozukluğun adı nedir? Cevap 17. Bipolar bozukluk. Soru 18. İnsan bu duygu durumunda karamsar, isteksiz, üzgün, umutsuz ve mutsuzdur. Hayata karşı motivasyonu düşüktür. Hiçbir şeyden zevk almaz, kendisini değersiz ve yetersiz görür. Bu açıklamada özellikleri verilen davranış bozukluğu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap 18. Depresyon, ruhsal çöküntü.
Bana bir iyilik yapın. Beğen düğmesine basın. Abone olun ve bildirimleri açın. Sevgili genç dostum, YouTube'a böyle nitelikli kaliteli içerik üretmenin zaman ve emek gerektirdiğini unutmazsan çok mutlu olurum. Bildirimleri açarak, beğenerek ve abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyor ve değer veriyorum. Herkese başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Aslan, kurt ve tilki anlaşarak ortak bir av etkinliği yapmaya karar verirler. Ava çıkan bu üçlü gün sonunda bir tane zebra, bir tane ceylan, bir tane de tavşan avlarlar. Avın başında toplanan bu üçlü avların paylaştırılması konusunu gündeme almışlardır. Ormanın kralı aslan kurda dönerek, "Ey kurt, şu üç avı aramızda paylaştır" der. Kurt der ki, "Kralımız, en büyük pay olan zebra elbette sizin hakkınız. Şu ceylan da benim hakkım, şu tavşan da tilkinin hakkı" der. Kurdun bu taksimi ormanın kralı aslanın hoşuna gitmez ve bir pençe darbesiyle kurdu yere serer, oracıkta öldürür. Ormanın kralı aslan tilkiye dönerek, "Ey tilki, şu üç avı sen paylaştır" der. Tilki de der ki, "Kralımız, zebra sizin kahvaltınız, ceylan sizin öğlen yemeğiniz, tavşan da sizin akşam yemeğiniz" der. Ormanlar kralı aslanın bu paylaşım şekli çok hoşuna gider ve sorar, "Ey tilki, bu paylaştırmayı kimden öğrendin?" der. Tilki de der ki, "Şuracıkta yatan ölü kurttan öğrendim efendim" der. Sizce tilki doğru mu yoksa yanlış mı yaptı? Hamile bir ceylanın doğum sancısı başlar ve rahat doğum yapmak için ormanın uzak bir köşesine gider. Nehrin kenarında doğum yapacağı esnada bir anda gök gürler, şimşek çakar ve ormana yıldırım düşmesiyle ormanda büyük bir yangın çıkar. Ceylan yangından uzaklaşmak için sağına döner. Bir bakar ki onu ok atmak için bekleyen bir avcı var. Bu sefer soluna döner. Ancak o tarafta da aç bir aslanın kendisini yemek için pusuda beklediğini görür. Ceylan bir kıskacın içinde kalmıştır. Ya avcının okuna teslim olacak, ya aç olan aslana yem olacak, ya da yanan ormanda kül olup gidecektir. Dört bir yanı tehlikeyle doludur ceylanın. Tehlikenin ortasında hiçbir yere kaçışı ve yapacak bir şey olmayan ceylan hem hamile hem de zayıf olmasına rağmen Rabbine sığınır ve gücünün yettiğini yapmaya, yani doğumunu gerçekleştirmeye karar verir. Ceylan gözlerini kapatmış doğumun gerçekleşmesini beklerken okunu atmaya hazırlanan avcının yakınlarına bir anda yıldırım düşer. Düşen yıldırımdan etkilenen avcının yayından çıkan ok yön değiştirerek aslana isabet eder. Aslan oracıkta ölür. Yağan yağmur ise kısa sürede yanan ormanı söndürür ve ceylan sağ salim doğumunu yaparak kurtulur. Hayatında her yönden kuşatılmış olabilirsin. Kötü fikirler, ruhsal bunalımlar, başına gelen zorluklar, sıkıntılar seni çepeçevre kuşatmış olabilir. Senin görevin tıpkı ceylan gibi sadece üzerine düşen göreve odaklanıp Allah'a sığınmak.